Değerli, ahenkli güzel bir ses gelecek. Gölcüğümüzün güzel bir sesi, gizli şöhret, o güzel sesi davet ediyorum. Nazlı Arslan geliyor alkışlarımızla.
Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolunu kaybetmiş perişanım. Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolunu kaybetmiş perişanım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevgili kurbanıyım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevgili kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş.
Bir gün gibi geldi geçti seneler, ümidim kaybolmuş perişan. Bir gün gibi geldi geçti seneler, ümidim kaybolmuş perişan ben. Alın yazılmış hayat yolunda, ümitsiz sevgili kurbanım ben. Alın yazılmış hayat yolunda, ümitsiz sevgili kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Duyur ele, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbül. Çile. Ah, ah, çile bülbülüm. Bülbülüm çile. Issız yuvam Çektim, çekilmez çile çektim, kim derdi gülecektim. Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm. Çile. Ah, ah, çile bülbülüm. Hani, hani, hani bu taraftan duyuluyor ama buradan bir şey yok. Şöyle İzmit duysun bizi. Söyleyelim mi hep beraber Allah diye. Çile. Ah, ah, çile bülbül. Helal. Bülbülüm çile.
Gölcük Doğa Türk T V'den iyi akşamlar efendim. Gölcük Kavaklı sahilindeyiz ve e, hiç de alışık olmadığımız güzel bir sesle birlikteyiz. Efendim bu akşam e, Kavaklı sahilinde Melisa Çay Salonu'nda müthiş bir ses duydu izleyiciler.
Teşekkür ederim.
Sürpriz oldu ve anonsu da ben yaptım. Bana da şöyle dediler. Gölcük'te gizli bir ses dediler. E, bu misafir sanatçı.
Misafir sanatçı.
E, sizinle ilgili biraz bilgi almak istiyoruz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Valla uzun yıllar Türk sanat müziği solistliği yaptım. Artık bırakmıştım. Bırakmıştım ama e, ama e, bırakmıyorlar.
Çok erken bırakmışsınız ama bırakmıyorlar.
<laughs> Bırakmıyorlar, bırakamıyorum.
Haklılar, haklılar da onlar.
<laughs> Seviyorum, severek yapıyorum. Burada yapmadım tabii, İstanbul'da, e, yurt dışlarında konserler. Dediğim gibi artık e, bıraktığım bir dönemde arkadaşı kıramadım.
Şimdi onu gördük. Ee, sahne kıyafetinizde, performansınızda, sesinizde inanılmaz.
Evet. Sağ olun.
Yani e, açık söylemek gerekirse biraz fazla geldiniz buraya, öyle söyleyelim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Belli ki yani belli ki değil, profesyonel bir sanatçı olduğunuzu artık biz burada öğrendik.
Estağfurullah.
E, Gölcükler öğrendi. İsminiz Nazlı Arslan'dı değil mi efendim?
Nazlı Aslan, evet.
E, daha önce İstanbul'da e,
Daha önce tabii e, kasetim var. İnternette dönen şarkılarım var. Bu kadar.
ha, işin ilginç tarafı sizin Gölcük'te olduğunuzu biliyoruz. Onu öğrendik.
Evet, Gölcük, evet.
Şirinköylü müydünüz?
Şirinköylü.
Şirinköylü, ne güzel bir yakınınız bu konuda bize bilgi verdi. Ve İstanbul'dan e, sanat yaşamını bıraktım, buraya geldim dediniz.
Evet, artık.
Niye böyle bir karar aldığınızda açıkçası?
E, burası daha sessiz, sakin.
Sahil.
İstanbul çok yorucu bir şehir oldu artık. Çok kalabalık.
Evet, yaşam da zor.
Ona tahammül edemiyorum trafiğine.
Büyükler de burada galiba, aileler de burada.
Ailem burada, annem burada. Annemle birlikte yaşıyorum.
Evet.
Çocuklarımla.
Çok güzel. Ee, ama e, dediğiniz gibi hakikaten e, Bırakmanızı istemiyorlar, öyle görülüyor.
Ay, bırakmıyorlar.
Buradan da birçok istekler gördüm. Bir anda hemen anında istekler geldi. Çünkü pek alışık değiller böyle bir e, nezih bir sanatçıyı görmeye, nezih bir sesi duymaya.
Çok teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz çok teşekkür ederim.
E, ama bunu samimiyetle söylüyoruz. Biz de e, Gölcük'ün yerel bir internet televizyonu olarak açıkçası e, gurur duyduk. Biz de böyle bir sanatçımızın olmasından dolayı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, peki buralarda yani Gölcük'te bu sanatı icra etmeye devam edeceksiniz. Öyle gözüküyor. Talepler ortada.
Vallahi öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Ee, ben de özlemişim.
Evet.
Özlemişim. Yani bu yönde çalışmalar yapacağım artık. Ne yapayım?
Evet, evet haklısınız. Bu konuda da beklenti var. Ee, hayırlısı olsun inşallah ama e, bu sesi de lütfen bu insanların kulağından bu sesi eksiltmeyin lütfen, öyle diyelim.
Hayırlısı olsun. Söylemeyi seviyorum ama.
<laughs> Çok güzel. Özellikle klasik müziklerde falan da, Türk sanat müziği ve klasik müziklerde de onu gördüm. E, eserlere e, katılımınız çok güzel. E, ben de bir dönem Türk sanat müziği korolarında görev almıştım. O yüzden zevkle dinledim.
Evet.
Usulünde, makamında, yorumunda.
Evet.
Peki tanınmış bir sanatçıyla çalıştınız mı veya e, kimlerle çalıştınız?
Evet.
Siz İstanbul'da sanat dünyası deyince.
Çalıştım. Ee, en son üç sene Cenk Eren'le birlikte çalıştım. My Pavyon belki biliyorsunuzdur İstanbul'da.
Evet, evet ünlü.
Evet, e, orada birlikte çalıştık üç sene. Zannediyorum seneye tekrar öyle bir projemiz var.
Hmm.
Yapacağız gibi Cenk Eren'le.
Cenk Eren'le. Sizi biraz Seda Sayan'a benzetiyorlar.
O da benim e, okul arkadaşım.
Okul arkadaşı, eski bir arkadaşınız.
Evet, okul arkadaşım.
Evet, biraz da benziyorsunuz şeyle, evet.
Aa, öyle mi? <laughs>
Yapıyla onu da söylediler bize. Başka öyle sanatçılarla e,
Ha, bu camianın içerisinde olup da arkadaş olmamak olmuyor tabii. Yani birçok insanla, isim vermek istemiyorum ama birçoğu arkadaşımdır.
olmuyor, evet. Evet, çok çok güzel.
Severim. Onlar da beni severler.
Muhakkak, çünkü o şeyi veriyorsunuz, o enerjiyi veriyorsunuz.
Sağ olsun. Sağ olun. Çok teşekkür
E, Gölcük'te projeler olacağını söylediniz. E,
Evet, Gölcük'te çok e, kıramadığım arkadaşlar var. Daha doğrusu uzaktan akraba. O yüzden e, onunla birlikte bir şeyler yapacağız gibi.
peki e, bütün konuklar sizin sesinizi dinlemek için bekliyorlar. Bir sürü de istekte bulundular.
Evet, ikinci yarı. İkinci yarı.
Bizi de kırmadınız, röportaj için buraya kadar geldiniz. Efendim size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Gölcüğümüz e, gizli bir şöhret diyorlardı ama bizce e, ortada apacık bir şöhret var.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bizi de bundan mahrum etmediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
E, iyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun. İyi akşamlar efendim.
Gölcük Doğa Türk T V olarak da biz de sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Saygılar.
İyi akşamlar efendim.
Saygılar efendim. Hoşçakalın.